Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için dereotlu poğaça tarifi hazırladım. Dilerseniz hemen tarifin yapılışına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza 150 gram tereyağımızı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzu alıp karıştıralım. Sıvı malzemelerimiz karıştıktan sonra 5 su bardağı unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Öncelikle unumun yarısını ekledim ve kabartma tozumu ekledim. Yavaş yavaş unumu karıştırıp toparlamaya başlıyorum. Hamurumuz çok sert bir hamur olmamalı. O yüzden yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim. Biliyorsunuz undan una kalite farkı değişiyor. O yüzden yavaş yavaş yumuşak bir hamur elde edene kadar unumuzu ekleyebiliriz. Çok fazla un eklemesi yaparsak sert bir poğaça elde etmiş oluruz. Bu da çok lezzetli olmaz. Şimdi kalan unu da ekleyip yavaş yavaş hamurumu artık toparlıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum kısa bir sürede toparlandı. Elastik, yumuşak bir hamur elde etmiş olduk. En son yarım demet ince kıyılmış dereotumu da ekleyip hamurumu birazcık daha yoğuruyorum. Hamurum artık hazır. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Evet, hamurumdan bir beze alıp avucumun içinde yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Şimdi açtığım hamurumun içerisine bir çay kaşığı kadar peynirimi ekliyorum. Ben çökelek peyniri kullandım ama siz dilerseniz başka peynir de kullanabilirsiniz. Ve uçlarından yavaş yavaş kapatıyorum. Yani klasik poğaça şekli, yarım ay şeklinde yaptım ben. Ama siz dilerseniz yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Gördüğünüz gibi avucumun içinde açıyorum. Peynirimi ekleyip kenarlardan kapatıyorum. Çok basit bir hamur, gördüğünüz gibi hemen hazırlandı. Yani ben bu poğaçayı pişme süresiyle birlikte yaklaşık 45 dakikada hazırladım. Yani acil misafir geldiğinde ya da mayasız bir poğaça yapmak istediğinizde gerçekten çok güzel bir tarif. Ben bu ölçülerde 25 adet poğaça elde ettim. Ama siz daha az yapmak isterseniz ya da daha fazla yapmak isterseniz malzemeleri artırıp azaltabilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin üzerine poğaçalarımı yerleştirdim. Üzerine yumurta sarımı ekliyorum. Daha sonra bir çatal yardımıyla çizikler atıyorum.
Üzerine dilediğiniz gibi susam, çörek otu ekleyebilirsiniz. Şimdi 180 derece alt üst ayarda fırında yaklaşık 30 dakika pişiriyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kokuyor ki gerçekten tereyağı ve sirke hamurunu kıyır kıyır yapıyor. İçi yumuşacık. Harika bir poğaça tarifi. Bu tarifi denerseniz yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.